Ama şey yapabiliriz. Biz bulamıyoruz. Onlar bulup bize getirsinler. Bulabiliyorlar.
Allah Allah. Tabii yapıştır dirseği. Hiç çekinme. Küçük o daha bilmiyor. Kızım gelin dışarıda kaldı diyorum sana. Geçemeyecek yoksa. Halı serecek misiniz?
Sereceğiz.
Sersinler mi efendim? Bugüne kadar hiç kırmızı halılarla karşılanmamıştık da kısmet bu düğündeymiş. Şeker atana kadar oradan para atsana. Para yerine şeker atıyor adam bize ya. Ne oldu? Ne oldu gene?
Görümcenin boynundaki altınları istiyorum.
Yapma ya.
Evet.
Ben de veriyorum.
Kız bir daha geri alamazsın ama.
Alamıyorum zaten.
Zaten vermem ki.
Dursun öyle.
Oldu mu gönlün? Çıkıyor mu şimdi yukarı?
Çıkarayım.
Çıkayım bari.
Bardağı kırdı.
Niye, ne kabahati var ki? Bardak ne suç işlemiş?
Deneyeceğim. Bilmiyorum kırabilecek miyim?
Kıramazsa ne olacak? Ne olacak kıramazsa?
Kırması gerekiyor.
Kırabilecek misin Fatma?
Kırarım.
Kıramazsan ben yardım ederim sana. Tebrik ederim kız. Güzel kırdın. Osman'ın kafasına basma da böyle ayağını. Yazık çocuğa. Çay bardağı muamelesi olmasın. Al ne zahmet ettiniz.
Sana çok yedireceğim, çok konuşuyorsun.
He?
Sana çok yedireceğim, çok konuşuyorsun. Tatlı. Tatlı tatlı çok konuşuyorsun. Tatlı tatlı yani.
Bu kime bu?
Herkes.
Geline mi al yani?
Geline bağlı. Çok yediririm. Herkes yiyor tatlı.
Elinle yedir bari be.
Kaşığı ver. Kaynana kaşığı.
Annem be.
Annesi de devamlı ben yedirmem gerekiyor, aç kalır. Kendi yesin ki olur.
Ya yedir ya bir sefer.
Yok yedirmem.
Allah ya kız yedir. Tövbe, elin mi kırılır sanki gelinini besleyeceğim. Torunlarının anası olacak o senin. O eli titriyor verirken ya.
Oldu bile. Haydi buyurun.
Bundan sonra hep istersen.
İstersen yediririm. Ondan bana var.
Bal yedirmeyen kaynana acaba kendi evladına ne yapacak? Gel Osman'cığım. Besle elinle Osman'ı.
Annem beni her gün her gün besliyor, her gün.
İkiletmiyorsun be, ikiletmiyorsun. Kıza var ya elinle besleyeceğim diye göbeğimiz çatladı burada. İkiletmiyorsun. Çok mu seviyorsun ananı?
Çok seviyorum.
Eşini mi Fatma'yı mı daha çok seviyorsun, ananı mı?
Annemi tabii ki daha çok.
Anneni daha çok.
Çünkü annelerin değeri hiçbir yere biçilmez.
Hayırlı uğurlu olsun gelinim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, her düğünün sonunda bize düşen, ağzımıza çalınan bir parmak bal.
Afiyet olsun.
Artvin turumuz devam ediyor.
Kundurama değdi taş denli, Yar ben senin yüzünden nenni, yar ben senin yüzünden nenni, yar ben senin yüzünden nenni, yar ben senin yüzünden nenni. Düşmana dedim kardeş nenni, düşmana dedim kardeş nenni. Cilveli ayna ayda, baktım üç kişi gelmiş ayna ayda. Cilveli ayna ayda, nayda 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 ayna nayda. Cilveli ayna ayda.
Gelin gelsin.
Geline bakın geline,
Efendim bir Gürcü kına gecesine davetliyiz biz.
uygun geline,
Mısırlı mahallesinde Gürcü kına gecesi. Devam edin, devam edin.
gelin ayrına, kaynanaya söz eyleme.
Geldi. Kolay gelsin. Bu Ayaş tüneli mi? Nereye gidiyor bu? Bir bakalım nereye gidiyormuş tünel. Ana, buyurun, buyurun. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür. Ha pardon, pardon. Pardon.
<laughs> Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz. O ne? Sen gel hele bir. Sen ne arıyorsun burada?
Değil mi? Düğün izlemeye geldim.
O kına gecesinde erkekler olur mu?
Olmadı mı arka tarafta kaldık.
Olur yani. Kızlı erkekli oluyor.
Ya oluyor.
Kadınlı erkekli yani.
Evet, bazen yöremizde karışık oluyor.
Ha otur otur otur. Hani dedik araya mı sen? Bak ilk defa bu kadar rahat bir kına gecesi çekimi olacak. Yalnız değilim. Hem cinslerim var. Çünkü buralarda kızlı erkekli karışık oluyor eğlence. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Makar geldi mi?
Geldi evet.
Makar kimdir?
Bütün millet makar.
Bunun adı Makar geldi değil mi?
Evet.
Gürcü geleneklerine göre, daha doğrusu Mısırlıköy geleneklerine göre, buradaki insanların adetine göre bu kına gecesinin adı kına gecesi değil. Makar geldi. Makar, ben bir makar mıyım? Makar. Ne demek makar? Makarnanın kısaltılmışı değil. Davetli. Davetli geldi mi? Davetli geldi gecesi. Dolayısıyla biz de bir makarız. Sen nasılsın makar teyze?
Ben iyiyim.
Sen de bir makar mısın?
Bakarım ben de.
Kız tarafı mı bu?
Kız tarafıyım ben.
Kız tarafı mısın?
Kız tarafı evet.
Gidiyor kız.
Gidiyorum ağlıyorum. <laughs> Ağlayacağım.
Kim ağlıyor?
Ben ağlıyorum kıza.
Belli ağlıyorum. <laughs> Öyle ağlamak olur mu? Olur mu öyle ağlamak? Nasılsınız efendim?
İyi, teşekkürler. İyi, teşekkür.
Konuşmaz mı?
Eski adetlere göre konuşmaz gelin.
Yeni adete dönüyor. Konuşmuyor.
<laughs> Konuşmuyor.
Kim izin verecek konuşması için?
Kayınpederi.
Kayınpeder izin vermezse konuşmaz. Burada mı kayınpeder?
Burada.
Kayınpeder.
Efendim yani.
Gelin hanımla konuşmak istiyoruz da gelin hanım konuşmuyor. Sizden izin almamız lazım ya da onun izin alması lazım galiba.
Bizim göreneklerimize göre baştan bir usulümüzü yapıp izin vermemiz gerekiyor konuşmasına.
Konuşması için ne aşaması gerekiyor? Tez mi çözecek bu kız? Ne yapacak?
Şimdi baştan
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Dilini kesecek ki çok büyük bağırmasın. O bir gelinin.
Kimin dilini keseceksin? Kızım kaç, kurtar kendini. Kaç vakit varken. Kaç, çık git şuradan.
yok.
Dilini kesecekler.
Onlar birbirini sevdikten sonra kaçacakları yok onların. Kaçma. İşte dilinde işte de başını kessen de bile kaçacağı yok onun.
Öyle mi? Peki buyurunuz. Buyurunuz.
Ne oldu?
Şöyle yapalım. Elini uzatabilir misin acaba? Bıraksana oğlum kızın elini. Ha burada mı elin?
Ama buradan hakikaten elini tutuyormuş gibi görünüyor. Şurada el gelir ya. Eliniz burada halbuki. Şimdi baş parmağınızı göreyim ben. Madem konuşma yasağı var, saygı duyarız biz de. Şöyle işaretlerle konuşalım. Bu arkadaşı beğeniyor musunuz? Baş parmak yukarı kalkarsa evet demek, aşağı inerse hayır demek. Sen? Sana da yasak var mı?
Bana yasak yok.
Bana yasak yok, ses çıkmıyor. Sana yasak masa ses yok.
Ben özgürüm, yasak yok. Bana yasak yok.
Peki her gitip oradaydınız, şimdi buraya geldiniz. Bir türlü ayrılmıyorsunuz bu gençlerin yanından. Niye ayrılmıyorsunuz? Kara kedi misiniz?
Yok. <laughs> Yengesi oluyoruz biz.
Kimin
İkimiz de. Bir damatın biri gelinin. Yengesi.
Canım gelinle damadın annesi babası olsa daha iyi olmaz mı? Niye yengeleri?
Olmaz.
Yenge duracak illa.
Evet.
Yengesi yoksa damadın Allah korusun.
Komşusu olur, yengesi olur o da işte.
Ama annesi ya da babası durmuyor yanında.
Durmaz.
Siz sadıç mısınız bir de?
Görümcesi olur, yengesi olur, başka yengesi.
Ya bir nevi sadıç mısınız?
Evet.
Kızı beğendiniz mi?
Beğendik.
Çok mu beğendiniz?
Evet.
Size ne? O bu arkadaş onun artık hayatını o geçirecek.
Biz de o da beğendi, biz de beğendik.
Peki siz beğenmediniz yenge olarak. Ne olur ben bu kızı beğenmiyorum dediği zaman çocuk vazgeçer mi?
Yok.
Hoş bunda vazgeçecek surat yok da.
Hepimiz beğendik.
Beğendiniz. Seni övüyorum, ara sıra bir göz kırp bir şey yap ya. Siz kızın yengesi oluyorsunuz.
Yengesiyim, evet.
Nasıl oldu bu arkadaş? İlk size mi açılırlar?
Yok, o kendi aralarında konuşup anlaşırlar.
Terbiyesizler! Büyükleri çiğneyip niye kendi aranızda anlaşıyorsunuz? İnsan bir gider yengeciğine sorar. Utanmazlar. Bir gelir söylersin, yengecim beğeniyorum bir aramızı yap falan dersin. Sizin haberiniz bile olmadı değil mi?
<laughs> Olmadı. Sonradan ne oluyor? İlk başta anlaştığı zaman.
Olan olmuş ya.
He.
Onlar evlenmeye karar vermiş. Peki.
Karar verdikleri zaman açılırlar bizim.
Sizin ne güzel kıyafetleriniz var öyle maşallah. Biriniz şöyle gelebilir mi acaba? Evet, en çağla şikelimiz geldiler. Manken edasıyla. Bu kıyafeti kim biliyor? Siz biliyor musunuz?
Ya biz bilmiyoruz da ya büyüklerimiz giydirdi.
Büyükleriniz giydirdi.
Evet.
Niye kendiniz giyinemiyor musunuz?
Beceremiyoruz.
Koca kız oldun artık. Giyinemiyor musun? Hala annen mi giydiriyor seni?
Bunları giymek çok zor da ondan.
Vallahi mı?
Evet.
Bir alalım o zaman, bir tecrübeli anneyi alalım. Geçti. Tecrübe böyle yürür zaten. Ahşap konstrüksiyon, hafif bir sallandık. Panik yok, panik yok. Teyzemiz yürüdü. Panik yok. Bu kıyafetlerin adı nedir? Özel bir adı var mı?
Var Gürcüce, kaba diyoruz biz buna.
Gaba.
Kaba.
Gaba.
Kaba he, Gürcüce ismi kabadır bunun.
Etek var.
Bunun peştemal, bunun da sarpqeli. Gürcüce.
Sarpkali.
Sarpqeli he.
Sarpkali.
Türkçe kuşaktır, Gürcüce sarpqeli.
Sartkali.
He.
Biz sartkali yerine ne takıyoruz?
He.
Kemer kali. Oldu mu?
He. He.
Olmadı. Evet.
<laughs>
Sanki İbrahim Tatlıses espri yaptı. O kadar olmadı yani. Evet. Başörtüsü herkes de farklı.
Bak. Bunun ismi bu eskiden var idi. Cimpul diyoruz. Gene de cimpul diyoruz yani.
Cimpul diyor o.
Parmağında yüzüğüm nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Kenarları parlamaz nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Kenarları parlamaz nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Ver anne sevdiğime nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Ver anne sevdiğime nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Kendi düşen alamaz nani nani oy oy, haydi nani oy oy oy. Kendi düşen alamaz nani nani oy oy, haydi nani oy oy.
Adettir.
Gelin onun üzerinde duracak. Adettir bu. Birisi oynar bunun üstünde böyle geçer, o parça onun olur sonra hediye.
Buradan yürüyünce onun mu oluyor?
He.
Sen de yürü.
Sen de yürü, senin olsun.
Nereye basarsak o mu bizim oluyor? Tamam, örtünün sahibi olduk.
Kınayı getir annem, kınayı getir annem, parmağın batır annem, parmağın batır annem. Bu gece misafirim, bu gece misafirim, koynunda yatır annem, koynunda yatır annem. Mısırlı ırmak ırmak, mısırlı ırmak ırmak, suları parmak parmak, suları
Avucunu açmıyor kaynana. Avucunu açmıyor gelin.
Açar o açar.
parmak parmak.
Açmıyor.
Mısırlı ırmak ırmak, mısırlı ırmak ırmak,
Açmıyor bir türlü. Açmıyor. Gelin elini açmıyor.
Açmaz, açmaz.
parlak parlak, suları
Aha. Aha açtı elini.
Açar tabii.
Gelinimiz. Açtı.
Mısırlı'dan kız almak, Mısırlı'dan kız almak, cennetten gül koparmak, cennetten gül koparmak.
Gözyaşlarını dökme, felek böyle yazdı yazdı, ağlaman, ne ağlaman. Anam anam garip anam, hangi derdime yanam. Annem annem ağlama, ciğerimi dağlama. Anne ağlama, ciğerleri dağlama. Felek yazdı yazdı muzi, ağlama annem ağlama. Kaderler böyleymiş, ağlama annem ağlama. Yaylaları suları, donum geliyor donum. Ne ki yavrulardan ayrıldım, oğlum geliyor oğlum.
Kızın anası da ağladı, ben de.
Şimdi kaynata gelip pastayı kesecek.
Kaynata?
Kaynata gelip pastayı kayınpederi.
Kızın kayınpederi mi? Pastayı kim yaptı?
Pastayı gelin yaptı.
Sen mi yaptın kız? Konuşma. Pardon, gelin konuşmuyordu tabii. Kaynata izin vermeden konuşmuyordu.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızı koymuşsunuz kırmızı örtünün üstüne, burada bıçakla keseceksiniz kızı. Kızı kurban edeceksiniz burada. Gel dayım.
Bismillah.
Kesiyorsun.
Bismillah.
Kesmez. Bahşiş istiyor.
Bahşiş mi istiyor?
Evet, hediyesiz kestirmeyiz.
Pardon, pardon.
Keser canım, ne var? Keskin bıçak.
Kesmez, hayır.
Kesmiyormuş, kesmiyormuş.
Hediyesiz kesmez bu.
Olur mu canım? Keser.
Olur tabii.
Nesi?
Buyurun.
Şimdi olur. <laughs>
Bismillah.
Kesmiyor ki. Kesmiyor. Bakayım. Hiç kesmiyor.
Bu bir taraf iyi kesiyor.
Kesmiyor, yok. Hiç.
<laughs>
Ben daha bu kadar kör bir bıçak yok, kesmiyor bu dayım.
Getir bir öğreteyim bıçağı öyleyse.
Bileğiyle titrecek bir şey yok. Keser bu istersen.
Kestireceğim daha işte ben kestiremezsem ondan sonra konuş.
Şöyle kestireceğiz. Kestirmeden elin cebe gidiyor. Bak gidiyor bile. Hiç farkında bile değilsin sen ha.
Ha gittin tamam.
Oradan yeşil bir şey alıyor bak.
<laughs> Yeşil.
Buna benzer bir şey mi?
Ya yeşil bir şey alıyor. Ona benzer bir şey alıyor.
Bir şey olmaz mı? <laughs>
Bunu verme.
Hanımefendiyle bizi kavga etmeyin. Bıçakla mı açacaksınız?
Bıçaklaşacağız.
Allah korusun. Bakayım bir hanımlara, daha önce evlenen hanımlara. İyi, hiçbirinde faça yok. Demek bıçakla açarken bir sakatlık bir durum olmamış.
Yok.
Buyurunuz kayınpederim.
Dedume kız ne ağlarsın? Dedume kız ne ağlarsın?
Sil ağlamayayım güzel yarım.
Bir tane bilezik. Severim, severim böyle kayınpederi.
Kayınbabadan bilezik, vurmalı bilezik. Kaynatın kaynanasından da altınlar.
Yenge çok mühim değil mi? Niye o kadar mühim?
Kardeşinin karısıdır da en yakını. Hem anne oluyor büyük yenge, hem abla, hem her şey odur da annesi olunca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.